Şu anda enerji beden oyunlarında az önce Mustafa kendini kaz etmişti. Şimdi bisikletçi e, çarı yandı. Özgen e, ismiyle seslendiler bana. Özgen'in çarı yandı ve oyun alanları dağıldı. Ve az önceki bisikletliyi köpek olarak e, oynatmaya başladılar. Şimdi göstereceğim köpek olarak oynatmalarını. Ne? Şu köpek olarak oynatmaya başladılar. Ee, çakmağımı göstermeye çalışıyor şu anda. Alen için kurdukları köpek sefillikleri var. Köpek sefilliklerinde de çakmağımı o köpek yapmaya çalışıyorlar ki evin içerisinde iki kişi çeksinler. Şöyle göstereyim çakmağımı. Ee, köpek ve az önceki köpek. Köpekten kaçmışım gibi oldu şimdi. Bulamadım bir türlü ama şu arka taraftan gidiyor. Köpek ve çakmak. Yani bunu ilk Erdoğan olarak, Mustafa olarak hayvana dönüştürdüler enerji bedeni. Şimdi Özbek bisiklet sürücüsü olarak değiştirdiler. Bu no, e, restoran oyunundan yapıyorlar. E, Nov, e, Novogrievo'daki ev var. Azerilerle e, Çoğacan'dan Arnavut Levent'e Kürt börekçisinde yedek oynattıkları çar var. Allah'ın belası Levent, Allah'ın belası Arnavut Levent, Allah'ın belası. Bütün belayı üzerime taktı. Şerefsizin evladı. Haysiyetsiz, soysuz, karaktersiz. Arnavut anası yapıyor bile kendisini.